Ne?
Ne bu afralar tafralar sende ya? Aradın telefonda meşgul aldın.
Çalışıyordum o sırada Selim'cim, bakamadım.
Bir problemin ne yani anlamadım.
Sıcaklar Selim'cim. Bir de izin meselesi.
Ya şimdi takma canım, bayram var önümüzde, hallederiz. Bir şekil yaparız yani.
Herkes tatilde Selim. Çıldıracağım.
Ben buradayım.
Bir tek sen buradasın. Senin dışında herkes tatilde.
Başkomiser burada.
Selim bilerek mi yapıyorsun?
Neyi?
Tamam Selim'cim, boş ver. En iyisi biz kapatalım konuyu. Şimdi elimi kana bulamak istemiyorum.
Bak bana öyle cinayetli espriler yapma, zaten bütün gün cesetlerle uğraşıyorum, bozuşuruz yoksa. Siz zaten bütün gün burada laboratuvarda klima var ya. Daha ne istiyorsun ki, biz ne yapalım?
Klima istemiyorum ben Selim. Deniz istiyorum, havuz istiyorum. Herkes gibi böyle kumsalda güneşlenmek istiyorum ya.
E tamam gel bu hafta sonu Kilyos'a götüreyim seni.
Bu mudur yani?
E budur canım, ne oldu beğenemedim mi?
Tamam Selim, gerçekten tartışmayalım, kapatalım artık konuyu. Tamam? Neyse ki telefon yetişti imdadıma.
Bak kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsun gerçekten. Yani bir gün seni ciddiye alacağım, sonra hiç işin içinden çıkamayacağız. Çok bozuşacağız. Efendim başkomiserim. Hemen geliyorum.